Şimdi bu namazı kim rivayet ediyor? Çok İmam Üchuri, Maliki'nin en büyük ulemasından İmam Üchuri rivayet ediyor. Ama hepsinin dayanağı Abdülkadir Geylani Kaddesallahu. Evliyanın reisi, Kutbul Aktab, Gavsul Aktab. Abdülkadir Geylani deyince durmayan adam <laughs> zaten freni patlamış. Nereye gider duracağı belli değil yani. Abdülkadir Geylani ne demek? Şeyini rivayet ediyor. Bu Hunye onun kitabıdır. Burada Hunye kitabının 2. cilt 249. sayfadan okuyorum. Bak ravi silsilesiyle. Kimden? Haddesena Ebu Nasr ibnül Benna an valdi. Bana Ebu Nasr İbnül Benna, ben onda hadisi bana o nakletti. O babası Efendim Benna'dan. O Ebu Abdullah el-Hüseyin İbn Ömer el-Allaf'tan. O Ebu'l Kasım el-Kazi'den. O Muhammed İbn Ahmed İbn Sıddık'tan. O Yakub İbn Abdurrahman'dan. O Ebu Bekir Ahmed İbn Cafer el-Mervezi'den. O Ali İbn Maruf'tan. O Muhammed İbn Mahmud'dan. O Yahya İbn Şebib'den. O Hümeyd'den. Bu Hümeyd et-Tavil olabilir. Tabiindendir bu çünkü Hazreti Enes'e yetişen. Hümeyd et-Tavil diye hatırlıyorum. Hümeyd'den. O da Enes radıyallahu teala. O da kâle kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu diyor. Direkt işte Abdülkadir Geylani ile Hazreti Enes arasında kaç kişi var? Tek tek ismini saydı. Bunlar hepsi evliya, hepsi ulema. Bunlar yalan mı söyleyecek aşağıya? Koca Abdülkadir Geylani. Ne buyuruyor? Men sallâ fî şevval semâne rekât. 8 rekat kılar. Şimdi bu ay çıkmadan ama 8'i peş peşe kılar. Bir gün 2 rekat, bir gün 2 rekat öyle değil bu. Şimdi bu 8'i peş peşe kılalım. İşi karıştırmayalım. O arada günah işlersin, bilmem ne dersin. 2 rekatın sevabı bozulur. Anlatabildim mi? Yani bir peş peşe kıl da bir namaz çıkart yani. 8 rekat kılarsa. Leylen kâne ev nâran. Gece veya gündüz fark etmez. Ancak kerahat vaktinde biliyorsunuz zaten nafile namaz kılınmaz. Yakro fî kulli rekatin bir Fatiha kitap. Her rekatta ne okuyacaksın abi? Bir Fatiha okuyorsun zaten. O belli. Ve hamse aşara kulüvallah. 15 kulüvallah. Aralarında hepsine besmele çeksen de olur. Efendim, Euzu besmeleyi başta çekip aralarına besmele çekmesen de olur. Ama Şafii'de falan olanlar şeyle hepsinin arasında besmele çeksinler. Hanefi'de çeksen olur, çekmesen olur. Çeksen eftal. 15 kulüvallah okuyor. Feyda feragam salat. Namazı bitirince ne yapacak? Sebbaha seb'in merre. 70 kere tesbih. Yani bence Sübhanallah ve hamdi olsa da Sübhanallah da olur. Sübhanallah ve hamdi dahi. Sübhanallah azim ve hamdi dahi. Yani şeyin sonu yok. Sübhanallah, Sübhanallah. 70 kere tesbih. 18 rekat bitti. Zaten nasıl olacak? Zaten 8'i mecbur 5 peşe kılacaksın. Tesbihat peşine olacak. Her iki rekatta değil ki bu. Sonra ve salli ale nebi sallallahu aleyhi ve sellem seb'in merra. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem'e de 70 kere salavat-ı şerif. En kısası Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala aleyhi ve sahbihi ve sellem. Yani Allahümme salli ala seyyidina Muhammed de olur yani şimdi. Bazıları uzununu bilmiyor falan. Salavat. Vellezî ba'zeni bil hak. Beni hak din ile peygamber gönderen Allah'a yemin ederim diyor.
Ma min abdin yusalli hadihi salâ illa enba'allahu lehu yenâbi'al hikmeti fî kalbi. Bu namazı hangi Müslüman kul kılarsa Allah onun kalbinde hikmet pınarları kaynatır. Bu hikmet pınarları yani doğru konuşma, düzgün konuşma, Allah'ın ilhamı, namazhariyet. Allah'ın ilhamı namazlar olan bu iş yanlış mı, doğru mu, zararlı mı, karlı mı, bunu hem bir anlar hem söyler. Allah hikmet pınarlarını kalbinde efendim kaynatır diyor, kaynatır. Ve entaka bi alsâne, dilini de onunla konuşturur. Kalpten kaynayan nereye vurur? Dile vurur. Dile vurunca ne olur? Hikmet ne demek? Yu'til hikmete men yeşâ diyor Kur'an. Allah hikmeti, isabetli ilmi, isabetli konuşmayı, doğruya muvaffakati dilediğine verir. Bak ne kadar yanlış işlerimiz var. Şimdi ne kadar pişmanız değil mi? Keşke keşkeyle oluyor mu? İşte bu namazı kılana Allah yanlış yaptırmaz. Hikmetle konuşturur. Bak ne kadar mühim. Ve arâhu dâet dünya ve devâha. Ona dünyanın derdini de gösterir. Ben bu kadar namaz müjdesi gördüm yani o binlerce kitapta. Ben böyle bir müjde... Allah ona diyor hikmet pınarını kalbinde kaynatır. Oradan diline vurup konuşturur. Bu böyle bir mazhariyet ki bildiğiniz gibi bir şey değil. Hikmet demek doğruya isabet demek. Zaten doğruya isabet eden dünya ahiret bela görmez. İki, dünyanın derdini ve devasını ona gösterir diyor. Bu nasıl bir müjde? Derdini devasını burada şimdi hani reklamlarda yapıyorlar ya hastalığın reklamları. Ah keşke bir görebilseydik falan. Uteka namazı kıl. Uteka namazı kılarsan nereden kaçman lazım? Nerede sıkıntı, nerede dert, nerede deva, nerede ilaç gösterir diyor. Tabi bu dünyanın derdini devasını derken burada esasen manevi de murad edilebilir. Çünkü dünyanın nimet zannedersin başına bela açar. Ebedi cehenneme gidersin. Veya ahirette azaba uğrarsın. Dünyanın nimeti diye zannediyorsun. Onun için hangisi başına dert açacak? Hangisi sana melhem olacak? Dünyanın bu hangi nimeti, hangi işi, hangi vazifesi, hangi efendim ilacı veya doktoru kim yani hayırlı sana? Dünyanın derdini, devasını gösterir. Vellezî bâsini bil hak. Beni hak diniyle nebi gönderen zata kasem ederim. Men salli hâdihi salâte kemâ vusifet. Kim bu namazı tarif edildiği gibi kılarsa. Tarif edildiğini anladın şimdi. 8 rekat. İster 4 rekatta selam ver, ister 2 rekatta. İstersen de gece kılarsan 2'şer ikişer yap. Gündüz kılarsan 4 4 2 4 yap. Bu ona bir şey demedi hani. 2'de bir selam veya 4 ona bir şey demedi. Orada muhayyersiniz. Geri kalan bir Fatiha 15 İhlas. Peşine de 70 tesbih, 70 salavat-ı şerife. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala sellem. La yerfa'u ra'sehu min ahiri secde. Başını son secdeden yani 8. rekatın 8. rekatın efendim ikinci secdesinden, son secdesinde. Başını kaldırmadan hatta yagfirallahu aleyhi. Allah onun günahlarını affetmeden başını kaldırmaz. Secdeden kalkmadan af oluyorsun. Secde namaz bitmesi tesbihata, salata değil bağlı. Son secdeden kafanı kaldıramazsın. Af olmamış kaldıramazsın.
Bağışlamadan kaldıramaz. Ve immate mate şeyden mağfurun le. O sene ölürse bir daha seneki Şevval'e kadar şehit olarak ölür. Bu sahih senetli hadis yani, sahih derken isnatlı bir hadis-i şerif yani. Şehit olarak ölür ve günahları bağışlanmış olarak ölür. Çünkü her şehidin de <laughs> günahları tam bağışlanmıyor. Bazı günahlar var kul haklarına müteallik. Şehit de olsa orada kalıyor yani. Şehit olarak ölür, günahları bağışlanmış olarak ölür. Ve mâ min abdin salli hâdihi salâte fissefer. Eğer yolculuktaysa da bu namazı kılarsa. Biz eskiden hep bayramlarda ben sohbet yok diye diğer sohbetleri bırakamıyorum. Bayram haftası giderdim dünyanın her tarafına. Hep bayramda giderdim. O zaman da seferde kılmak nasip olsa mesela. Ramazan bayramında hani. Bu da çok önemli. Bu da bayağı ayrı müjdesi var. Yolculukta kılarsa diyor. Hani şimdi köyünüze gidiyorsunuz, yolunuza gidiyorsunuz. Şimdi başladı ortalık açıldı izin falan. Millet sefere çıkıyor, çıkmaya başladılar bu aralar. İlla sehhelallahu aleyh seyr. Allah yolculuğunu asan eder. Gidip gelmesini kolay eder. Yol zahmetlerini hafif eder. Ve zehab ilâ mevzu muradi. Varacağı maksat kastettiği yere gitmesini çok kolay eder. Ve inkâne medyûnun kazallahu deynehu. Bu namazı kılan borçluysa Allah borçlarını ödettirecek. Özel borçluysa. Ve inkâne dâ hacetin. Bir muradı varsa, isteği varsa Allah'tan. İşi yok, eşi yok. Çocuğu bozuk, hanımıyla anlaşamıyor. İşte vesaire. Azallahu hevacı. Bak burada bir ihtiyacı varsa Allah bütün ihtiyaçlarını giderir diyor. Dikkat et. Mesela yolculuktakinde özel şeyinde. Ama borçluysa borcunu ödetir. Ama ihtiyaçlıysa, hani başka dertler varsa Allah bütün hacetlerini efendim yerine getirir. Vellezî ba'seni bil hak. Beni hak diniyle nebi gönderen zata emin ederim. Mâ min abdin yusalli hâdihi salâ. Kim hangi kul bu namazı kılarsa illa atâhullahu teâlâ bi külli harfin ve bi külli ayetin mehrafeten fil cennet. Allahu Teala her harfine ve her ayetine cennette bir mahrefe. Mahrefe ne? Onu soracaklar şimdi. Her ayetin hesap yapalım. Fatiha kaç ayet? 7. 7 kere 8 kaç? Hesap yap Yunus. Hesap yap buradan. 7 kere 8. 56. Peki. Her harfini yapamayacağım herhalde. Kulü Allah 4 ayet. 15'ten 8 kere 15. Harfini artık şu an bilmiyorum şimdi. Fatiha'nın harflerini yazıyordur. He? 120 ekle şeye 52 yaş dedim Fatiha'ya. 176 sırf ayete karşılık. Bir de bunun harfi var. Bir de bunun her harfine ve her ayetine. Bu işte 176 ayette. Harfi de hesaplanabilir. Hesaplanamaz değil. Kulü Allah kaç harf? Bakarsın onu ondan çarpacaksın. Fatiha'da kaç harf ona bakacaksın. İşte Fatiha kaç tane ise onun da onun harfine de.
Her bir harfine ve ayetine cennette bir mahrafe verir. Kıyle ya Resulallah ve mel mahrafet. Ya Resulallah dendi sahabe-i kiram tarafından. Mahrafe nedir? Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Büstaneyni fil cenneti. Cennette iki bostan. Bir bostan değil. Şimdi bütün bu çıkan rakamı da iki bostanla iki ile çarpacaksın. Yani harfi de buldun mu, hepsini de buldun mu, bunun tümünü iki ile çarpacaksın. O kadar bostan veriyor. Bostan nere biliyor musun? Çukur bostan değil yani ha. <laughs> Bostan cennet, cennet. Bütün dünya onun yanında mezbele. Çöplük kalmaz. Cennette iki bostan. Harfinin başına. Ya bu kadar kar olan müjde, buna iman eden, bu cennet var, ölüm var, dirilmek hak. Bu şevvalde bu namazı kılmanın bu sevabı var. Yani buna inanan bir Müslüman bu 8 rekatı nasıl kılmaz? Ben anlamadım. Yani bunun zerresi kadar birkaç dolar vaat etsen ne 8'i 800 kılar ya 50-100 dolara ya. Ya nasıl iman bu ahirete ya? Hem nasıl bostan? Yesirur rakibu fi zilli şeceratin min eşcariha mete senetin melâ. Atlı koşan, atı en süratli cennet atı. Böyle dünyadaki katır gibi atlar değil. Efendim, en süratli koşan bir ata binen, o iki bostanda bulunan ağaçlardan her bir ağacın gölgesinde o atı sürecek, koşturacak, artık hiç durmadan, duraklamadan, nefes almadan, atın üstünden inmeden 100 sene gidecek de gitse de ağacın gölgesini kesemeyecek. Yani gölgeden çıkamıyor. Ne kadar büyük ağaç ki gölgeden 100 sene at koşturan çıkamıyor gölgesinden. O her bir ağacının gölgesi bu kadar. O iki bostanda. Kaç tane bostan verecek ona? İşte sen de sırf 276'yı zaten 2 ile çarpsak o bile etti. Efendim 500'ü geçti. Yani harflerine vurduğun zaman o binleri geçecek. Binlerce bostan. La havle ve la kuvvete İlla billahil aliyyil azim. Ben böyle müjde ne duydum ne işittim. Siz duyduysanız beri gelin. Onun için bu hadis-i şerife iman ettiğimize göre Abdülkadir Geylani Hazretleri'nin haberine, rivayetine, senedine, isnadına güvendiğimize göre bu müjde vardır. Allah'ın vaadi haktır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem fazilet rivayetlerle amel edin. O haberle amel edene mutlaka o verilecek. Yani kaynağını, şusunu, bunusunu araştırmanıza lüzum yok. Çünkü bu faziletli amelse, namazsa, zikirse, Allah'ın zaten teşvik ettiği bir ibadetse buna mutlaka nail olacaksınız buyuruyor. Bu umumi garanti vermiş. Ahmed İbn Hanbel'in Müsned'indeki hadiste vermiş bunu. Daha da bu yâlâ birçok kaynakta vermiş. Onun için biz amel edeceğiz. Amel eden mahrum olmaz. Kardeşlerimiz. Amin. Bi hurmet Taha ve Yasin ve sallallahu aleyhi ve sellem Muhammedin ve ala aleyhi ve sahbihi selleme teslimen kesiren. Velhamdülillahi rabbil alemin. İlâ şerefin nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Ali ve sahbihi meşâh.
Ve ilâ ruh envâtina envâtil müslimîn ve envâtil cemaat hâzirin ve envâtil sâmi'in ve envâtil müminin. Bütün amin diyenlerinizin, bütün işiten dinleyenlerinizin, gelmiş geçmişlerinizin envatın, meyyitat ervâh. El Fatiha.